Sevgili arkadaşlar, Muhittin Böcek hepinize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Şoför arkasında devlet sırrı konuşulacak adamdır. Benim yamuk yanlış işim olmaz. Biz yörük çocuğuyuz. Toros'un evladı dediniz, bağrınıza bastınız, en yüksek oyları çıkarttınız bana. Ben sizi hiç mahcup etmedim, etmeyeceğim de. Kimse babasının malını kullanmıyor. Önemli olan tüy bitmemiş yetimin hakkını korumak, kollamaktır. Antalya'yı satmamaktır. Antalya'yı birilerine peşkeş çekmemektir. Ağzımızdan ne çıkarsa bak burada kayıt da vardır. Sizi kandıracak değiliz. Biz sizlerle beraber çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam edeceğiz. Dışarıdan T plakası verip de buradaki taksici esnafı mağdur etmeyeceğiz. Yeni duraklarla ilgili çalışmaları yine odamız aracılığıyla yapıyorum. Ben oda başkanım, durak başkanım, sizlerle beraber yapılacak işleri beraber karar veriyorum.
Kendisi bizim mesleğimizden geldiği için bizim kendisi bir abimiz gibidir. Bizim sorunlarımızı, sıkıntılarımızı bilir.
İçimizden gelen başkan tabii ki her zaman seviyoruz. Gönlümüzde her zaman var. İnşallah daha büyük başarılara el atar. Esnafa olan katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz.
Kendisi de şoförlük mesleğinden geldiği için bizim sorunlarımızı en net bilen insanlardan birisi.
Antalya'da doğru olanları yapmaya devam edeceğim. Sizlerle beraber yola çıktık. Yapılması gereken ne varsa onları da yapacağız. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Her şey çok güzel olacak. Sizleri seviyorum.